Köy vlogumdan herkese merhabalar. 28 abonem ve diğerleri. Güne karlı bir günle başlıyoruz yine. Yollara düştük. Bir markete gidip geldik. Sonra sobamıza bir kontrol ediyorum. Odunlarımı atıyorum. Hava çok soğuktu. Yumurtladılar mı diye tavuklarımıza bakıyorum. Evet, yumurtlamışlar çok şükür bugün de. Kış günü biraz az yumurtluyorlar çünkü. Kahvaltı yapmamız gerekiyor. O yüzden yumurtamızı kırıyorum. Köy yumurtamızla güzel bir menemen yapacağım. Yumurtamı çırptıktan sonra menemenin içine döküyorum. Afiyetle yiyoruz. Bugün ekmek yapma günümüz. Yumağını aldıktan sonra fırına gidecekler. Biz ekmeği köy fırında yapıyoruz. Taş fırında. Aslında taş fırınımsı bir şey. Böyle açtıktan sonra güzelce ekmeklerimiz fırına gidiyor. Evet. İşte burada pişiriyoruz. Sizin köylerinizde de böyle şeyler var mı bilmiyorum ama ekmeklerimizin son hali de böyle. Evet, gördüğünüz gibi. Orada bir tane testi buluyorum. Aslında videoya koymak için çektim bunu. Sonra Necla ile Leyla'yı suluyoruz yine. Bu Necla olan. Yemek için de annem ıspanak sarıyor. Bilenler var mı bilmiyorum bu yemeği. Bilenler yoruma yazabilir. Bazıları bilmiyor. Bu da şeker pancarımız. Fırında közledik. Kocabaş diyenler de var. Böyle fırında közleyin. Bal gibi oluyor. Tadı böyle çok güzel oluyor. Közleyince daha bir ayrı güzel oluyor. İşte böyle. Dilimledikten sonra istediğiniz şekilde tüketebiliyorsunuz. Üstüne yazın köyden, ağaçtan topladığımız vişneleri kaynatıyorum yanına. Ondan sonra güzelce içiyoruz. Hava soğuk, patiğimi giyiyorum. Sobayı kontrol ediyorum. Ayazdan durulmuyor arkadaşlar. Ertesi güne geçiyoruz. Kazlarımızı çektim. Kazlarımızın güzelliğine bakar mısınız? Oradan köpeklere denk geliyorum. Onlara biraz ekmek verdikten sonra birkaç mantarım vardı. Onları fırına atmak istiyorum. Güzel oluyor güzünede, sobanın güznesinde. Yavaş yavaş pişiyor. Evet, bakınız. Gördüğünüz gibi nefis oluyorlar. Kendi suyuyla pişiyor. Çayımı koyuyorum. Üzerine çay çok güzel gidiyor.
Sonra boş boş otururken diyorum ben bir runner yapayım. Kafamdan bir şey tasarlıyorum. Herhangi bir kumaş alıyorum. Elimde de malzemelerim vardı. Malzemelerimle son hali bu. Balkonumda, masamda falan kullanırım diye elimdeki şeyleri değerlendiriyorum. Sonrasında çeyizlerimi koliliyorum. Biraz kolileme videosu çekiyorum. Aldığım şeyleri böyle koli koli yapıyorum. Sonra da günü kapatıyoruz. Abone olmayı unutmayın.